Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Sakaryavi. Ya Sakarya'da Mehdi var yanı başında, gidip tabi olmuyorsun. Ya onun kendisini göremedik ama ya müritleri bile ihlas kesilmiş ya. Yani taş kesilme gibi ihlas kesilmişler. Öyle bir duruşları var ki imreniyor insan. Sen de o ihlası göremiyorum. <laughs> Adamlarda yani herhalde Mehdi'ye olan, sizin Mehdi'nize, Sakarya'daki Mehdi'nize olan güvenlerinden dolayı bu ihlas kesilme olayı. Yani bu şeyi değerlendirmeni tavsiye ediyorum yani. Bu kadar yakınken uzak durman çok çok beis yani. Bu Allah'ın fazla dilediğine verir.